Kontinental takımlar arasında yer alıyor diyebiliriz. Kaleye doğru bir şut dışarıya. Bahattin topun başındaki isim. Bahattin direkt kaleye!
Önce pozisyonun içinde olan isim de uzaktan sert şut, yandan out'a gidiyor. Etkili kullanamadılar bu sefer. Şimdi işaret geldi. Mehmet pasla başladı. Bora bir kez daha Mehmet'i çıkarttı. Mehmet vur. Şimdi işaret geldi. Mehmet pasla başladı. Bora bir kez daha Mehmet'i çıkarttı. Mehmet vur. Murat. Baskı sonuç verdi. Bora yine topu kazandı. Bora'nın şutu. Murat. Baskı sonuç verdi. Bora yine topu kazandı. Bora'nın şutu. Yapan isim oldu. Farkı 3'e çıkardılar. Eczacıbaşı tur için çok büyük bir avantajı. İşaret geldi. Çok sert bir orta, gol. Fark 4 oldu. Kaptan Can'ın yerden pası. Emre yine müdahalesini yapmaya başladı. Ardından Bora Burak kazandırdı topu. Burak çekti şimdi sağ tarafa. Emre bir kez daha yine Burak oynadı. Burak. Can'ın yerden pası. Emre yine müdahalesini yapmaya başladı. Ardından Bora Burak kazandırdı topu. Burak çekti şimdi sağ tarafa. Emre bir kez daha yine Burak oynadı. Burak. Turun kapısını artık. Sert ikili mücadele. Şimdi sol tarafa doğru. İçeri çevrilen top. Gol kötü kaç. Tekrar iyi ver kaç. Yaman karşı karşıya. Yaman ilginç bir pozisyon. Kaçırdı. Hakem top. Can indirdi Suat'a. Suat. Suat yerden pası. Yaman şık hareketler. Murat geldi. Gol geldi. Murat'ın golü 5-1 yaptı skoru. Orta geldi. Yine Murat İlkay. Emre arkaya doğru kafa vuruşu direğin dibinden out'a gidiyor. Can indirdi Hasan'ın şutu, Yunus Emre Yal. Emre bir kez daha Mehmet oynadı. Mehmet iyi gelişen atak. Burak ve gol geldi. 6-1 oldu skor. Burak'ın at. Şimdi bir şut yine Yunus Emre Yalpi. Yine Yunus Emre Yalpi. Yine Yunus, yine Yunus. Murat iyi sıyrıldı. Bu arada yerde kaldı orada. Bora sağ tarafa Mehmet'e. Mehmet içeri çevirdi. Bora inanılmaz bir fırsattan yararlanamadı. Out'a. Topla alakasını kesmişti. Ali Erkan. Top pası iyi yere. Kendisi gitti Suat bir kez daha Ali Erkan. Seken top. Kubilay vurdu. Gol geldi. Ali Osman Boyraz golü geçerli saymadı. Ve maçın son düdüğü geliyor. Eczacıbaşı rakibini 6-1 mağlup ediyor.